Arkadaşlar merhaba, ben Murat. İsviçre'den hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün Perşembe ayın 28'i, öğlen vakti arabadayım. Biraz bir şeyler atıştıracağım. Arabadayım. Ufak bir piknik yapayım dedim. Lokantaya gidemem. Neden? Lokantalar kapalı. Zaten gitmiyorum. Ben yanıma ekmek arası bir şeyler alıyorum. Ve yediğimi de biliyorum. Ne yediğimi de biliyorum. Lokantaya gittiniz mi İsviçre gibi bir yerde ne yağsı kullandı bilmem ne, bunları zart zurt bilmediğiniz için 3-4 kere gittim mi zaten midem bozuluyor. Onun için lokantalara gitmiyorum arkadaşlar. Konumuz o değil. Sabahtan beri uğraşıyorum bir video yapmak için ama dışarıda şıngır şıngır yağmur yağıyor. Bakın yani ben temizliyorum. Hop, cam hemen pisleniyor. Şıngır şıngır akşamdan beri yağmur yağıyor. Evet arkadaşlar, yemek yanıma biraz hindi eti aldım. Bakın göstereyim. Domates, beyaz peynir, kaşar peynir, biraz soğan, iki tane ufak ekmek, ondan sonra mandalina falan var. Soğan arkadaşlar, soğan bu korona yüzünden başladım yemeye. Dikkatimi çekti. Soğan yediğim zaman şöyle kamera, sosyal mesafe oluyor otomatikmen. İnsanlar yanıma fazla yaklaşmıyor. O da fayda etmezse sarımsağa çevireceğim. Evet. Ondan sonra birkaç arkadaşımız yazdı. Dün mandalinayı güzel soymuşum. Onların da hoşuna gitmiş, iştahı gelmiş. Gidip mandalina alıp mandalina yemişler. Evet, benim soymam biraz özeldir. Yani soymasını öğrenmişiz zamanında. Tamam, adam soymayız. Eskiden hanımlarla uğraşıyorduk ama şimdi o konu değil. Kapat, kapat, kapat. O konu değil. Sol elimle yemeyeceğim. Sağ elimle yiyeceğim. Arkadaşlar akşam güzel uyuyamadım. Bu sabah hanım sordu. Dedi nasıl uyudun dedi. Vallahi birkaç kere uyandım dedim. Herhalde yağmur yüzünden. Bayağı yağmur yağdı. Çatır patır çatır patır. Arkadaşlar hanım dedi ki dolu ayın yüzünden, yani ay dolu ya böyle. Hani bazen böyle kilo alıyor, yani şey kilo almıyor. Şişko yok, böyle dolu oluyor. Bazen de zayıflıyor. Aynı bizim insanlar gibi. Ben de böyle zayıflıyorum, şişmanlıyorum, zayıflıyorum. Ondan uyuyamamışındır dedi. Bazı dedi ayılar dolu, yok dolu ayılar nasıl dedi onu ya? Ayı dolu ayı olduğu zaman dedi insanlar uyuyamıyor dedi. Herhalde onun için dedi sen uyuyamadın dedi.
Arkadaşlar olabilir. Geçen de bir ayı, yok bir işte adam bir laf attı çalışırken, onu kafaya taktım. O ayı adamın, karıştırıyorum ya, adamın yüzünden bütün gece uyuyamadım, kafaya taktım. Vallahi sabahleyin uykusuz uykusuz işe gittim. Arkadaşlar ne yapayım, başka türlü bu video olmuyor gerçekten yani, kusura bakmayın ama şıngır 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 yağmur yağıyor. Şimdi ben de depresyona gireceğim, az kaldı. Vallahi az kaldı. Her yer kar dolu. Göstereyim bir dakika. Bakın. Her yer kar dolu. Park yerlerini her yere karlar doldurmuşlar. Arabaları bile park edemiyoruz. Bu da İsviçre'nin hayatı. Ne edeceksin, edecek bir şey yok. Kusura bakmayın. Yemek yediğim için çünkü acele etmem lazım. Öbür müşteri bekliyor. Soğanı da yiyeyim sosyal mesafe için. Kimse yaklaşmıyor yanıma. Öğlenden sonra gayet rahatım arkadaşlar. Bir soğan yetiyor. Şöyle yeşil soğanın şu kadarını. Öbür yarısını dün yedim. Tabii biraz paraya dikkat etmemiz lazım. Öyle he he. Bir günde koskoca soğan yenir mi? Hem insanlara yazık, hem kendine yazık, hem parana yazık. Arkadaşlar bu arada ciddiye girelim. Şakayı bırakalım. Kanunen bazı bir şeyler değişmeye başladı. İsviçre'de bazı memleketlere giderseniz, uçakla oradan gelirseniz karantene istiyor. Türkçe karantene miydi? Karantene. Almanca mıydı karantene ya? Ben de karıştırmaya başladım ya. Ulan Murat, ayılar bile öğrendi, sen öğrenemedin şu Türkçeyi. Evet, Almancayı. Ya arkadaşlar bu ayıları, bir şey unuttum. Ayıları İsviçre'de tüketmişler eskiden. Dağlarda bir tane kalmamış. Kurtlar da öyle. Bu ayılar tabii o dağlara geri çekiliyor. Romanya dağlarına, Yugoslavya, Bulgaristan dağlarına geri çekiliyor. Şimdi gene yavaş yavaş gelmeye başladılar. Bu gerçek bir şey. Kurt ve ayılar ama zarar yaptı mı? Kardeşim kurt da bir zarar yapacak. 5 tane koyun gördü mü hepsini öldürüyor. Bir taneyle kalmıyor ki.
Ondan sonra vuruyorlar. Zarar yaptığı zaman vuruyorlar. Kurtun, ayının zaten şansı yok. Tamam, bazı ayıların şansı var. Onlar elbise giyiyor. Bizim dilimizi bile öğrenmişler. Geçen de bir tane gördüm, kravat takmış. <laughs> Yok, ciddiye gelelim gene. Kanunen arkadaşlar. Ya bu hindi eti de lezzetliymiş ha. İsviçre'de oturanlar için birebir Migros'ta satılıyor ve ucuz. 100 grama 129 gramı 2 frank 55 kuruş. Yani Türk parası 25 lira 50 kuruş. Tamam mı? Türkiye'de bir yumurta 150 kuruş olmuş. Türkiye'ye dönersem 50 tane tavuk alıp yumurta satışına başlayacağım. Dönersek. Daha 11 sene 10 ayım var arkadaşlar. Eyvah, sol elimle yedim, kusura bakmayın. Ama gerçekten ellerimi yıkadım. Çok sabunla yıkadım. O kadar dikkat ediyorum, yine olmuyor. Sağ ol anneceksin oğlum. Bu arada inşallah sizler de iyisinizdir. Sıhhatiniz iyidir. Bursa'da kar yağışı başlamış. Mümin arkadaşım yazdı. Teşekkür ederim Mümin. Bursa'ya bol bol selamlar. Öbür arkadaşlarıma da bol bol selamlar. Almanya'dan Saffet Esen. Almanya'dan Stuttgart'tan Hüseyin abimi unutmayayım tabii her zamanki gibi. Ayhan var, adaşlarım var, Murat. Hepinize bol bol selamlar. Allah razı olsun, beni seyrediyorsunuz. Gene bugün bazı aboneler geldi. 4-5 tane geldi. Teşekkür ederim. Kanalıma hoş geldiniz. İnşallah beğenirsiniz. Şakalarım size kaka geliyorsa söyleyin. Ona göre şakaları azaltalım. Hoşunuza gidiyorsa çoğaltalım. Ona göre. Ben Uf, güzel bir araba geldi. Biliyorum bu video biraz monoton olacak arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ama yapılacak bir şey yok. Bu zor yağmurlu günleri de beraber atlatacağız. Pazara kadar yağacakmış. Allah'ın işine karışmayalım.
Yağmur nimettir demişler. Ya bu arabanın içinde bu arkadaşlar beyaz peynir, domates o kadar güzel gidiyor ki kimse de yanımda dırdır etmiyor. Kafamı dinliyorum. Yemeğimi böyle yiyorum arkadaşlar. Cam da iyice su oldu, doğru düz gözükmüyor ama idare ediyoruz durumu, bakın. Sileceği çalıştırayım bir dakika. Aa, adam nereye park etmiş? Eder. Eder. İstersen git çat. Öğlen vaktinde bir de sopa yersin adamda. Arkadaşlar sonra iki müşterim daha var. Bugün 5 gibi herhalde işim biter, evde olurum. 4.30-5 gibi. Şirketim şikayet etti, çok çalışıyorsun dedi. Günde 10-11 saat çalışıyordum. Sene sonu parayı ödemek istemiyorlar. Çok çalışma diyorlar. Başka yerde bozuk atarlar az çalışıyorsun diye. Benim şirkette bozuk atıyor, çok çalışıyorum diye. Ne yapayım? Az çalış bir türlü olmuyor. Çok çalış bir türlü olmuyor. Herhalde orta yolu bulacağız beraber. Müdürümden beraber değil mi ama? Arkadaşlar 12 dakika olmuş. Bu videoyu da böyle kabul edin. Yağmur duracak olursa size dışarıdan bir video daha çekip yüklemek istiyorum ama garanti veremem. Bu videomu böyle kabul edin. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Daha daha çok güzel videolar gelecek. Bunu eminim. İlkbaharı dört gözle bekliyorum. İki iple çekiyorum, tek ip değil. İlkbaharda size İsviçre'nin ve yaz aylarında çok güzel yerlerinden, Alp dağlarından Heidi'nin evine gideceğim, Alp dağlara gideceğim. Yani projelerim çok. Size güzel videolarla döneceğim. Ama tabii ki günlük videolara da devam. Geçen de sormuştum arkadaşlar, nasıl olur? Canlı yayın ister misiniz?
Mesela pazar günü öğlenden sonra canlı yayın ister misiniz? Yapalım mı? Siz söyleyin, isterseniz yapalım. Katılmak isterseniz, siz sorular sorursanız ben cevaplamaya uğraşırım. Olabilir öyle bir şey. İstek olursa yapalım diyorum ben. Ama kararı siz verin. Çoğunuz isterse yapalım. Pazar günü öğlenden sonra. Tabii o zaman erken kalkmanız lazım. Öğlenden sonra yaparsak. Öğlene kadar uyuyamazsın. Uykulu olursun öğlenden sonra. Ben şahsen 7'de kalkıyorum. Arkadaşlar, beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Her zaman söylediğim gibi en mühim sıhhat. Sıhhatinize dikkat edin, sıhhatli kalın. Hoşça kalın, benimle kalın. İsviçre'den kucak dolusu selamlar. Murat.